Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Boran'ı zincirle saldım. Biraz dolaşsın. Tabii bizim öksüzün peşine oyun oynarlarken bacağına bir bastı. Öksüzün biraz canı acıdı. Kaçtı öksüz. Bunlar da hemen buradalar arkadaşlar. Buradalar, buradalar. Buradalar. Şimdi biraz bilgi vereyim dostlar. Boran dur. Biraz bilgi vereyim. Hızlı bir şekilde. Hintleri arkadaşlar. Yavaş yavaş oğlum yavaş. Sakin ol. Sakin ol, orayı kırarsın o zincirle. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et oğlum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Hintleri buraya aldım. Oraya İsmail abi sağ olsun tünek yapmış. Hintler çünkü artık o kümeslerde bu kadar hayvan daralıyordu dostlar. Onlar şimdi burada duracaklar. Geçen sizlere bayağı bir tavukları gösterdik ama burayı yukarı aldığım için unutmuşum. Görmüş olduğunuz gibi Bresse grubu da arkadaşlar. Hepsi buradalar. Burada da keyifleri ama arkadaşlar hala yumurtaya düşmediler. Bir eski kümeslerde bir iki atıyorlardı. Burada hiç yumurtlamıyorlar dostlar. Hiç. Ayı. Sen tam bir ayısın. Yemin ederim tam bir ayısın. Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım buraya gel. Dur sakin sakin sakin. Aferin benim ayım. Hadi gel. Yürü. Geç hadi yanıma. Hayır yavaş yavaş yavaş. Yavaş sakin ol. Abi tam bir ayı ya. Sakin. Dur. Geç. Onun dışında buraya dostlar şöyle açalım. Bakın bu Sussex gruplarını diğer yerdekileri de onları da buraya aldım. Burası komple Sussex. Şu anda toplam kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane arkadaşlar Sussex'imiz var. Takım tamamdır diyebiliriz. Hadi bakayım. Bir de şimdi size şurayı göstereyim. Hava da kararıyor dostlar. Aferin oğlum. Gel bakalım gel. Boran ver. Neredeydi? Boran baba. Boran baba. Bir atla. Gel. Hop hop. Seni yaramaz seni. Gel.
Ha, nerede? Kafam karıştı. Arkadaşlar burası da görmüş olduğunuz üzere bu ispenç üç tane vardı diğer tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ispencimiz de buradalar. Hepsi gayet sağlıklılar. Arkadaşlar hepsine bugün gittim bir kilo sarımsak aldım. Fiyatı çok fazla değildi sarımsağın. Ee, ne kadar? otuz lira arkadaşlar. bir kilo aldım. Ya Boran, ya Allah'ım ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar şuna bak ya. Ya dur oğlum ya. Dur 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 bir dur. Dur. Her tarafı dağıttın ya. Bak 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 bak. Nasıl korkuyor bak. Aha aha. Boran, öksüzü korkuttun Boran. Ördeklerden yumurta almaya devam ediyoruz. Yerini yapacağız dedik, yapmadık. Biraz daha dursunlar. Onları da kapatalım şimdi içeriye. Buradalar. Yarın da yumurtalarını yaparlar. Güvenliği alalım. Bir beçler kaldı dışarıda. Birazdan da arkadaşlar deli yüreğin yumurtalarını kontrol edeceğim. Bakalım dolu boş, onlara bakacağım. Biraz zor olacak ama o işi yapmam lazım. Boran yedin yeme, oh! Ot yiyor şimdi. Dedim ya arkadaşlar, Boran'ı yavaş yavaş alıştırmalar böyle. Yavaş yavaş. Şimdi tam salamıyoruz Boran'ı çünkü yabancıya arkadaşlar şey e, dalabiliyor. Hele ben yokken sıkıntı olur. İsmail abi de buraya geliyor. Ondan dolayı ona sıkıntı olmaması için şu anda Boran yarı zamanlı part time arkadaşlar sayılır. Part time. Başka diyeceğim ne var dostlar size? Hint tavuğu beçi işte çıkarttı. O altı yavruyu altından aldım yine. Diğer Hint tavukları da çıkartacak. Bak. Bak bak. Bak görüyor musun? Bak. Ona havlıyor. Yaklaşma bana diyor. Gel öksüz gel.
Evet arkadaşlar. Bu videoyu en azından şöyle bir bir şeyler yapıyoruz. Onları göstermek adına sizlerle paylaşayım dedim. Hafta sonuna uzun uzun videolarımız zaten gelecektir. Şu anda her şey yolunda. Bir ölümümüz yok. Bir sıkıntımız yok dostlar. Ee, ne diyebiliriz ki? Yani bir mücadele veriyoruz. En iyi şu anda performansı yumurtlayan beş tavuklarımız arkadaşlar. Diğer süs tavuklarımızda iyi bir performans yok. Boran gel. Yani süs tavukları çok şey değil dostlar. Ee, yumurta verimi ıslanmış buğday veriyoruz. Bugün işte sarımsak verdim. Ondan sonra onları vermemize rağmen dostlar şu anda daha birer ikişer atıyorlar. Bakalım ya, yani illaki süs tavukları da komple hepsi iyi bir şekilde yumurtaya gelecektir. Ama beşler niye dışarı çıktı? Ha, öksüz girdi içeri büyük ihtimal. Hayır. Hayır. Dur. Dur oğlum dur. Dediğim gibi beşleri de burada tavukları komple arkadaşlar beşlerden ayırma kararı aldık. Yani onlardan da etkileniyor olabilir. Tavuklar da beşler de. Yumurta performansı için dostlar böyle bir şey daha yapacağız. Evet. Bundan sonraki videolarda arkadaşlar konuşuruz. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Boran! Gel! Gel oğlum gel. Aferin oğlum.